Başlat.
Kontağımızı açıyoruz. Vitesimizi bir aldıktan sonra el frenini indiriyoruz. Sol çıkış sinyalini verdikten sonra arka tarafı kontrol ederek devam ediyoruz. Sinyalimizi kapattık. Bu kısımda sağ sinyalimizi veriyoruz sağa döneceğimiz için. Sol tarafı kontrol ettikten sonra dar bir şekilde sağ tarafa dönüyoruz. Şehir içinde hızımız 30-35 arası. Sağ şeritten ilerliyoruz. Karşı yolu görmediğimizde kör noktaya gelmiş oluyoruz. Bu kısımda sol sinyal verip ayna kontrolünü yapıp sol şerite geçip soldan devam ediyoruz. Tekrardan sağ sinyal, ayna kontrolü, sağ şerit. Sağ şeritten ilerlerken önde araç olduğu zaman sol sinyal, ayna kontrolü, sol şerite geçiyoruz. Önümüzdeki araçlar bitti. Sağ şerit boşaldı. Sağ sinyal, ayna kontrolü, sağ şerit. Sinyalimizi kapattık. Bu boşlukta tekrar sağ sinyali açıyoruz, Afyon yoluna döneceğimiz için. Burada debriyaja basıp yavaş bir frenle solu tam gördüğümüzde duruyoruz. Yolumuzu kontrol ettikten sonra çıkışımızı yapabiliriz. Geniş bir açıyla dönüyoruz. Direkt ikinci şeride düşüyoruz burada. Tekrardan sağ sinyal, ayna kontrolü, sağ şerit. Sinyalimizi kapattık. <clears throat> Sampet Petrol'den sonra hızımız 50-60 arası devam edebiliriz. Afyon yoluna doğru ilerliyoruz. Ana yolda sık sık ayna kontrolü yapıyoruz. Sollamaya geçen araca yol veriyoruz. Sağ tarafta şu tabelasını gördükten sonra, şu tabelasının yanına geldikten sonra sol sinyalimizi açıyoruz. Ayna kontrolünü yapıp sol şerite kayıyoruz. Bu kısımda sol sinyalimiz hep açık kalıyor, kapatmıyoruz. Burada yavaş yavaş hızımızı düşürerek döner kavşaktan döneceğiz. U dönüşü yapacağız. Döndükten sonra sağ tarafı kontrol ediyoruz. Yol boşsa çıkıyoruz. Yolda araç varsa durup daha sonra tekrardan çıkıyoruz. Tekrardan hızımız 50-60 arası şehir merkezine girene kadar devam ediyoruz.
Şehir içine girdikten sonra hızımızı tekrardan düşürüyoruz. 30-35 arasıyla devam ediyoruz. Üniversitenin önüne geldiğimizde sağ sinyalimizi açıyoruz. Hızımızı ve vitesimizi düşürerek dar bir şekilde emniyetin köşeden dönüyoruz. Virajdayken sinyal vermiyoruz. Kasislerden geçerken hızımızı düşürüyoruz.
Bu kısımda birinci L parkımız var. L parka girmek için sağ sinyalimizi açıyoruz. Yavaş bir şekilde dubalardan hizamızı alarak hiza alacağımız noktaya yanaşıyoruz. Hizamızı almak için geri veya ileri hamle yapabiliyoruz. L parktaki birinci kural, vitesi geriye taktıktan sonra herhangi bir ileriye hamle yapmıyoruz. Yan tarafta hizamızı aldıktan sonra direksiyonumuzu tam sağa çeviriyoruz. İlk önce sağ üst aynaya bakarak kaldırıma çarpıp çarpmadığını kontrol ederek geliyoruz. Daha sonra dubaları kontrol ediyoruz. Sol üst aynadan yerdeki sarı çizgiyle paralel olduğunda duruyoruz. Yerdeki sarı çizgiyle paralel olduktan sonra araç direksiyonumuzu 1,5 tur çeviriyoruz. Daha sonra tekrardan geri gelmeye devam ediyoruz. Arkadaki hizamızı aldıktan sonra parkımız bitmiştir. Komisyon başkanına parkımızın bittiğini söylüyoruz. Çıkış için tekrardan sağ sinyali açıyoruz. Dubaların içerisinden çarpmadan yarım debriyajla yavaş bir şekilde çıkıyoruz. Daha sonra bir kez sol sinyali açıp kapatıyoruz ve devam ediyoruz. Diğer kısımda ikinci L park var. Sınav günü sadece bir tane L parka gireceğiz. Buradaki L park da aynı şekilde. Buna girmiyoruz. Sol sinyal verip ayna kontrolünü yaptıktan sonra dubaların dış kısmından geçiyoruz. Daha sonra tekrar sağ sinyal, ayna kontrolü, sağ şerit. Bu kısımda 25 metre ileri geri yapacağız. Bu kısma girerken sağ sinyalimiz açık bir şekilde devam ediyoruz. Hızımızı düşürüyoruz, yavaş giriyoruz 25 metreye. İki sarı çizgi arasında gidip geleceğiz. Aracımız soldaki sarı çizgilere değmeyecek ve sağdaki kaldırıma değmeyecek. Dümdüz bir şekilde çok hız yapmadan geri geleceğiz. Girerken ve geri giderken sağ sinyalimiz açık, ayna kontrolüyle ileri geri yapıyoruz. 25 metre bittikten sonra sinyalimizi sol sinyale değiştiriyoruz ve tekrardan 25 metre alanından çıkıyoruz. Çöp kutusunu geçtikten sonra sağ sinyalimizi açıyoruz. Yokuş kalkış alanına gidiyoruz. Sağ dönüşlerimiz her zaman dar yapıyoruz. Döndükten sonra direksiyonu toparlayıp sol sinyalimizi açıyoruz. Ayna kontrolümüzü yaptık ve yokuş kalkış alanına geldik. Bu alana geldiğimizde sağ sinyalimizi açıyoruz ve duruyoruz.
Durduktan sonra kalkış için sol sinyalimizi açıyoruz. Kontrollü bir şekilde kalkışımızı yapıyoruz. Sol sinyal burada açık kalıyor. Kapanırsa tekrar açmamız gerekiyor. Çünkü ileriden sola döneceğiz. Önümüzü, arkamızı ve yan tarafları kontrol ettikten sonra geniş bir açıyla dönüyoruz. Döndüğümüzde direkt sağ şerite düşeceğiz. Bu kısımda tekrardan sol sinyal açıyoruz. İki yolu gördüğümüz zaman duruyoruz. Yol kontrolünü yaptıktan sonra tekrardan devam edebiliriz. Ani fren alanına gidiyoruz. Burada sağ sinyalimizi açıyoruz. Hızımızı 30'a sabitliyoruz. Daha sonra ani fren alanında ani freni gerçekleştireceğiz. Tamamdır. Ani freni yaptıktan sonra sol çıkış sinyalini veriyoruz. Sol aynamızdan arkamızı kontrol edip çıkışımızı sağlıyoruz. Komisyon istediği yerde ani fren yaptırabilir. Sadece burada yaptırması gerekmiyor. Geldiğimiz yoldan tekrardan geri dönüyoruz. Kasislerde tekrar yavaşlıyoruz. Debriyaj frenle geçiyoruz. Bu kısımda sağ sinyalimizi açıyoruz. Emniyetin önüne geldiğimizde sağ dönüşümüzü sağlayacağız. Bu kısımda da sol tarafımızı rahat bir şekilde gördüğümüz zaman durmamız gerekiyor. Solumuzu gördük. Yolu kontrol ettikten sonra dar bir şekilde köprünün üst kısmına çıkıyoruz. Sağ şerite düştük. Daha sonra sol sinyali verip arkayı kontrol ediyorum ve sol şeride geçiyorum.
Burada sol sinyalim açık kalacak. Kavşaktan U dönüşü yapacağım. Kapanırsa tekrar sinyali açmamız gerekiyor. Çok hızlanmadan yavaş bir şekilde kavşaktan geniş bir şekilde dönüyorum. Sağ şeridimi kontrol ettim. Karşı şeride düştüm. Daha sonra soldan devam ediyorum. Köprünün üzerindeyken sağ sinyalimi açıyorum. Sağ tarafa dönüş sağlayacağım. Sağ dönüşler her zaman dar ama buradaki dönüşte sağdaki ilk şeride değil soldaki şeride düşüyorum. İkinci şeride devam ediyorum. Kasislerde yavaşlıyorum. Vitesimi düşürüyorum. Tekrardan devam ediyorum. Sağda araçlar olduğu için sağ şeride geçmiyorum. Viraj kısmını geçtikten sonra sağ şerit boş, sağ sinyalimi verdim. Ayna kontrolümü sağladım. Sağ şeride geçiyorum. Sağ şeride geçtikten sonra sinyalimi kapatıp tekrardan devam ediyorum. Buraya geldiğimde yavaşlıyorum. Dört yol olduğu için sağı, solu, karşıyı her yeri kontrol ettikten sonra tekrardan geçişimi sağlayıp devam ediyorum. Tekrar kasislerde vitesimi düşürüyorum. Frenle geçiyorum. Devam ediyorum.
Sağ taraftaki okul kapısına geldiğim zaman sol sinyalimi açıyorum. Hızımı düşürüyorum. Vitesimi düşürdükten sonra arkamı kontrol ediyorum. Ortadaki dubanın sağından ve yakınından kontrollü bir şekilde geçiyorum. Bu alana girdikten sonra sağ sinyalimi açıyorum paralel parka yanaşacağım için. 1 ve 2 numaralı alan bizim alanımız. Şu an 1 numaralı parka park yapacağım. Sağ sinyalim açık. Dubalara hizamı ayarlıyorum. Sağ sinyal açık. Arka kelebek camda 1 numaralı dubayı kestiriyorum. Hizamı ayarlıyorum. Kelebek camdaki hizamı ayarladıktan sonra direksiyonumu tam sağa çeviriyorum. Vitesimi geriye aldım. Önce sağ aynamı kontrol ediyorum dubalara çarpıp çarpmadığını. Herhangi bir çarpma yok. Sol aynamdan arkadaki görmem gereken dubaları, 1 numaralı dubayı görüyorum ve karşısındaki dubayı da gördükten sonra durmam gerekiyor. Hizamı aldım. Arkamda iki dubayı gördüm, durdum. Direksiyonumu şimdi 1,5 tur çevirmem gerekiyor. 1,5 turu çevirdikten sonra sağdaki aynam 1 numaralı dubayı kesecek. Hizamı tekrardan ayarlıyorum. Tamam. Bunu da tamamladıktan sonra direksiyonumu tam sola çeviriyorum ve sağ üst aynaya bakarak girmem gerekiyor. Bu kısımda yavaş olmamız gerekiyor. Kontrollü bir şekilde geliyoruz. Sarı çizgiye tekerimiz değecek. Dubalara ve kaldırıma değmemesi gerekiyor. Sağ alt aynada arkadaki dubaları sıralı bir şekilde görüyorsam parkım olmuş demektir. Bu şekilde dubalardan kontrolümüzü sağlıyoruz. Direksiyonumu 1,5 tur sağ yapıp tekerlerimizi düzeltiyoruz. Komisyon başkanına parkımızın bittiğini söylüyoruz. Şimdi çıkışımızı gerçekleştireceğiz. Sol sinyalimi açtım. Direksiyonumu tam sola çevirdim. Vitesimi 1'e aldım. Yarım debriyajla hızlanmadan tekrardan çıkışımı sağlıyorum. Arkamı kontrol ettim. Çıktım. Direksiyonumu hemen toparlıyorum. Şimdi U dönüşü dar alana gidiyorum. Dar alana girerken sol sinyalle giriyorum. Sol sinyalimi açtım. Burada hızlı girmiyoruz. Yavaş bir şekilde. Üçüncü dubaya geldiğim zaman direkt içeride sol tarafa tamamen direksiyonumu çeviriyorum. Ve durdum. Sağdaki duba ve yerdeki hız yazısı sağ tarafıma geldi. Vitesimi geriye aldım. Direksiyonumu tam sağa çevirdim. Tekrardan kontrollü bir şekilde geri geri geliyorum.
Soldaki duba aynamla benim hizamdan yan yana geldiğinde duruyorum. Direksiyonumu tam sola çeviriyorum. Daha sonra sağ sinyalimi açıyorum. Vitesimi 1'e aldım. Kontrollü bir şekilde çıkıyorum. Çıktıkça direksiyonumu düzeltmemiz gerekiyor. Bu kısımda sinyal kapanırsa tekrar açacağız. Artık sınav bitti. Aracımızı yerine bırakacağız. Sağ sinyalimiz hala açık, yanaşacağımız için yavaşladık. Durduktan sonra ilk önce sinyalimizi kapatıyoruz. Daha sonra vitesimizi boşa aldık. El frenini çektik. Kontağımızı kapatabiliriz.